Tete bıraktı Sacha Boey. Sacha Boey. Dries Mertens. Mertens orta Kerem gol! Muhteşem bir gol! Süper bir gol! Ayak içiyle tam köşeye. Süper kalite.
seksen altıncı dakika Muslera. Mertens kontrol etti. Mertens pasını verdi Icardi'ye, çaprazda Icardi. Icardi vuruyor, gol! Bayrak kalktı. VAR'da incelendi ve gol kararı çıkıyor. Mauro Emanuel Icardi.
Davinson Sanchez. Barış Alper bıraktı Sacha Boey. Dries Mertens. Mertens orta Icardi! Mauro Icardi!
Mertens. Baktı ceza alanına. Sert gönderdi yine bir kafa ve top ağlara gitti, gol! Top ağlara gitti, gol oldu. Galatasaray golü buldu. Victor Nelsson. Davinson Sanchez. Lucas Torreira. Mertens savunma arkasına bir koşu var. Öyle oldu. Ceza alanı içi. Barış Alper gol pozisyonu. Okan çıktı, kale boş. Vurdu, topu ağlara gönderdi. Barış Alper attı. Barış Alper.
Mertens orta içeriye, arka tarafa Demirbay vuruyor ve top ağlarda mı diye bakıyorum, gol! Galatasaray başkent önde.
İlk yarıda son beş dakikanın içindeyiz. Sakatlıklar var. İlk yarıda oyunun durduğu bölümler. Mertens sokuldu ceza alanı dışına. Kerem Demirbay vurdu. Oo, süper bir gol daha.
Victor Nelsson, Kaan Ayhan, Barış Alper, Icardi ve Torreira ceza sahasındaki isimler. Mertens orta yaptı. Icardi kafayı vuruyor. Gol! Mauro Icardi! Yine bir duran top organizasyonu ve beraberinde gelen gol. Mauro Icardi!
Mertens topun başında. Mertens'in ortası. Ceza sahasına bir kafa gol! Icardi!
Kerem. Tekrar Barış Alper. Sıyrıldı Adel Çonay'dan. Ortaya doğru döndü. Mertens var orada. Daha sağına. Hakim Ziyech. Ziyech aşağıda buldu. Vuracak. Vurdu. Süper bir gol daha. Olağanüstü bir gol daha. Hakim Ziyech.
Kaan Ayhan. Ziyech tekrar. Mauro Icardi orta sahada pas dağıtıyor. Hücumları yönlendiriyor bu dakikalarda. Mertens topu aldı. Jerry Köhn. Köhn. Mertens bıraktı. Şut! Gol!
Mauro Icardi!
Yeniden Kerem'in olduğu yere. Icardi içeride. Torreira da var. Orta geliyor Torreira'ya doğru. Milat Muhammedi ikinci hamle. Göz kontrolü iyi olmayacak. Galatasaray tehlikesi sürüyor. Bir vuruş ve top ağlarda. Top ağlarda Hakim Ziyech. Ziyech yine sahnede. Berkan topuk pası Kerem Aktürkoğlu'ndan. Mertens, Icardi üç sıfır oldu. Mauro Icardi. Hazırlanışı itibariyle mükemmel bir gol.
Kaan Ayhan. Kerem Demirbay. Mertens topu aldı şimdi. Mertens'in pası. Icardi koştu. Icardi gol! Icardi yine attı.
Ziyech rakibini aldı önüne, aradan bıraktı. Mertens döndü. Mertens orta, kafa, gol! Barış Alper Yılmaz!
Galatasaray yükleniyor. Kaan geliyor. Kaan kendi geliyor. Kaan yerden gönderdi. Mertens bıraktı. Şut! Gol! Berkan! Berkan! Berkan Kutlu!